Şimdi arkadaşlar bu soruda devam ediyorum 3. föyden. Şimdi bir mezuniyet yemeğinde herkes birbiriyle tokalaşmıştır. Toplam 45 tokalaşma olduğuna göre yemekte kaç kişi vardır mantığıyla ilerlediğimiz için. Şimdi burada bilmeniz gereken bazı özel durumlar olduğu için aslında ben bunu burada kesmek durumunda kaldım. Şimdi 45 tokalaşmanın olduğu durumlarda işte n kişi var desek sallıyorum şimdi. 3 kişinin burada bir mantığı vurgulayalım. 3 kişinin tokalaşma durumunda. Şimdi bu birinci kişi, bu ikinci kişi, bu üçüncü kişi, bu bununla tokalaşır, bununla tokalaşır değil mi? Şimdi bu bununla tokalaştığı için bu da bununla tokalaşmış oluyor zaten. Bu da bununla tokalaşmış oluyor zaten. Ne oluyor? Burada iki tokalaşma gerçekleşmiş oluyor değil mi? İki tokalaşma. 3 kişide. Ha. Şimdi tabii bunun bununla tokalaşması sayılıyor mu? Sayılmaması lazım. Sayılmıyor olması lazım. Tabii kişiden kişiye artık nasıl bir bakış açısı varsa bazen böyle soru yazmak için yazanlar mantığıyla konuşuyorum. Soruyu birazcık zorlaştırıp hani mantığını sadece kendilerinin çözebileceği tarzda sorular yazdıkları için yani pek bir açıklaması yok yani, neyse, Allah herkese akıl fikir versin diyelim. Şimdi tokalaşma sayısı artı bir kişi fazla oluyor değil mi? Yani n artı bir kişi oluyor. Tokalaşmadan fazla n artı bir kişi oluyor. Şimdi n tokalaşmada n artı bir kişi oluyor. N artı bir kişi. Şimdi n artı bir kişiyi nasıl biz vurgulayacağız? Nasıl bulacağız? Şimdi mesela bir kişi sıfır tokalaşma değil mi? İki kişi bir tokalaşma. İşte üç kişi iki tokalaşma. 4 kişi 3 tokalaşma. Bla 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 bla. N kişi n eksi 1 tokalaşma. Değil mi? Gibi gibi. Şimdi burada kaç tokalaşma olduğunu şöyle buluyorsun. Şimdi tokalaşmaların hepsini toplamamız lazım. 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı bla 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 bla. İşte n eksi 1 tane tokalaşma olması lazım. Şuraya n eksi 1 yazıyorum. N eksi 1 eşittir. Ne olması lazım? 45 olması lazım. Şurada burada da bir Gauss formülümüz var bizim. Gauss formülünü bilmeniz lazım. Gauss formülünü bilmeyince de sonuç çıkmayacak. İşte son eleman örnek veriyorum n ise şöyle oluyor. N çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden cevabın 45 çıkması gerekiyor. Birden işte n'e kadar olan sayıların toplamı mantığıyla çıkıyor bu. İşte buradan ne buluyorsun? Şuraya yazıyorum. N çarpı n artı 1 eşittir 90 ise burada şunu yapabilirsiniz. N kare artı n eşittir 90 gibisinden işte bir sayıya bir sayı verebilirsiniz. Mesela 9 verdiniz, 81 artı 9 daha 90 yaptı. Veya hangi iki sayının çarpımı 90'dır? İşte buraya 9 verdim. Burası 10 olur. 90 çıkar. N'i buradan 9 bulurum. Şimdi 9 buldum ama bu bizde kaç kişi lazım? N artı 1 kişi lazım. Burada yemekte kaç kişi vardır? 10. Mantığıyla çözülebilir. Tabi bu soru üzerinde çok düşünmenizi tavsiye etmem. Bilinmeyen yerden geliyor soru. Şunları öğreneceğiniz zamanları örnek veriyorum şimdi bakın. Öğretim programında toplam çarpım sembolünü öğrendiğiniz sınıf düzeyiniz 12. sınıf. 12. sınıfa gelmeden bunlar verilmeli mi? Verilmeli bence. Ama verilmeden soru sorulmalı mı? Bence sorulmamalı. Daha farklı kısa yolu varsa da artık yüz yüze çözmeye çalışırım size. Daha böyle bir metot geliştirebilirsem inşallah. Daha anlayacağınız dilde. İlgileneceğim tabi, zamanı var. Şu an daha seri videolar çekmek adına üzerinden geçtim yani. Anlattım anlatacağım. Çok üstünde durmayın. Çarpma yoluyla sayma 4. Kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı doğal sayı dediği zaman hemen 3 tane çizgi çekiyorsun. Kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Doğal sayı yazıyoruz. Tamam. Yani eksili bir şey yazamıyorsun. Önemli değil. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Tamam. Ben şimdi yazdım, 6 tane sayım var. Birinci basamağı 6 sayının altında yazabilir miyim? Yazabilirim. İkinci basamağı altısında yazabilirim. Üçünü de yazabilir miyim? Cevap buradan 216 gelir. İşte rakamları farklı derse örnek veriyorum. İşte yine 3 tane çizdin. 3 basamaklı. Birinci basamağı altısını yazdın. Artık birini yazamazsın. Sonra son basamağı da işte artık birini başta birini ortada kullandın. O zaman bu şekilde sona 4 basamak kalır falan filan. Kaç çift sayı yazılabilir demiş. Yine mesela şöyle 3 çizgiyi çektim. Çift sayılarım 2, 4, 6. O zaman buraya gelecek sayılar 2, 4, 6. Yani 3 tane sayı mı var? 3. Tamam, bu sayıları farklı dememiş. Yani rakamları farklı dememiş. Sayılar farklı ama rakamlar farklı değil. O zaman buraya 6, 6 tarzında hemen yazıp 108 diyebiliriz. Şimdi hem rakamları farklı çift sayılar dedi. Şimdi şöyle yapalım. Rakamları farklı olacak. Hem de çift olacak. Rakamları farklı. Bir dakika. 2, 4, 6 dedim. Buraya yine 3 tane geldiğinin garantisini veriyoruz. Şimdi bir tanesini burada kullanırsan artık burada kullanacağın kaç tane kalır? 5 tane kalır. Burada da o zaman bir burada bir başta bir sonda kullandın, 4 tane kalır. Yine cevap buradan 5 4'ten 60 gelir. Bla bla diyebiliriz. Mantıklarımız aynı. Düz mantık ilerliyoruz. Şimdi gelelim 3 4. soruya. 1, 2, 3, 4.
Kümesin elemanı kullanan 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı? Bazen kelimeleri yutuyorum da ben hızlı okuyorum. 3 farklı kaç farklı falan filan neyse. 3 basamaklı dedi, hemen 3 çizgiyi çektim. 4 derse 4 çizgi, 5 derse 5 çizgiyi çekerim. Kaç farklı doğal sayı? 4 tane sayım var. Rakamları farklı dememiş. O zaman 4, 4, 4'ten cevap 4 üzeri 3. Yani 64. Kümesinin elemanları kullanarak rakamları farklı demiş. Rakamları farklı demiş. Hemen 3 basamaklı dediği için 3 tane çizdim. Kaç farklı doğal sayı demiş. Doğal sayı dediği için eksi yazmıyoruz zaten. Eksi de yok Allah'a şükür. O zaman rakamları farklı dediyse burada 6 sayı var. Rakamları farklıysa artık 6, 5, 4 diye giderim. Çünkü bir tane kullandım. Sonra ortaya 5 kalır. Burada da bir tane kullandım. 4 kalır. 6 çarpı 5 30. 4 ile çarptın 120. Kümesin elemanı olan 4 basamaklı. 4 basamaklı. Bir an hiç vermeyecek sandım. Kaç farklı çift sayı yazılabilir? Şimdi çift sayılarım 2 ve 4 mü? 2 ve 4. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Sonra 2 tane sayım gelebilir çift sayılardan. 5 basamaklı sayılarım var. 5, 5, 5 dedim. 125 çarpı 2'den cevap. Hepsinin çarpımı bu arada. Unutmayalım. Unutmayalım bunları. Ne yapıyoruz demeyin. 250 durum söz konusudur. Kümesin elemanları kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı. 3 basamaklı dedi. Tek sayı dedi bu defa. Tek sayılar 1, 3, 7. Yok 5 de var. 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7. Hop. 4 tane sayımız var burada. Şimdi 3 basamaklı rakamları farklı dedi. Bir tane burada kullandım. Ne kaldı o zaman 5 sayıdan? Bir tane kullandığımı varsay 4 kaldı. Bir başta bir sonda kullandım 3 kaldı. 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 4 48. Bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen bir sonraki konumuza geçelim. Çarpma yoluyla sayma 5. 5 <clears throat> ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Evet. 3 basamaklı demiş yine. 3 basamaklı dediğin hemen 3 çizgimi çektim. 5 ile bölünebilmesi için sonunun 5 veya 0 ile bitmesi lazım. 0 kümede yok. O zaman 5 ile bitmesi lazım. Rakamları farklı demiş mi dememiş. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayım var. 6, 6, 1 şeklinde yazabilirim. 300'den büyük demiş. Bak buralara dikkat edelim. Yine 3 basamaklı. 300'den büyük dediği için o zaman ben 1 ve 2'yi alamam. Yani şuraya 4 tane sayı yazabilirim. Sonunda herhangi bir şey demiş mi? Rakamları farklı, kaç farklı doğal sayı. Sonunda çift mif dememiş. İşi zorlaştırabilirdi istese. O zaman ben bu başa 4 tane sayı yazabilirim. Değil mi? Rakamları farklı dedi. Bir tane başta kullandım. 6 sayım vardı. 5 kaldı buraya. Rakamları farklı dedi. Ne oldu? Şimdi bir tane başta bir tane burada kullandım. Buraya ne kaldı? 4. Cevap buradan 80. Sağ tarafı inceleyebilirsiniz yine. Mantığını vererek gidiyorum zaten. Kümesinin elemanları kullanılarak 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı. 3 basamaklı çizdim. 5 ile bölünebilmesinin sonunun 5 ile veya 0 ile bitmesi lazım. 5 kümede yok.
Rakamları farklı demiş mi dememiş. Cevap 25. Görmüş olduğunuz gibi. Kümesin elemanları kullanarak 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı 3 basamaklı çizdim. 5 ile bölünebilen dedi. Kümede 0 olmadığı için 1'i hemen yazdım. Rakamları farklı dedi. Bir tane sonda kullandım. Buraya 4 kaldı. Bir tane sonda, bir tane başta kullandım. Cevap 12. Kümesin elemanları kullanarak 3 basamaklı, rakamları farklı tek sayı. Şimdi pardon. Elemanları kullanarak 3 basamaklı, rakamları farklı kaç farklı tek sayı yazabilir? 1, 2, 3, 4 tane tek sayım var. Ben şunu şöyle bir uzatayım. 4 tane tek sayım var. O zaman 4 tane gelebilir. Rakamları farklı dediği için bir tane sonda kullandım. 7 sayım vardı. 6 kaldı. Bir sonda bir başta kullandım. 5 kaldı. Herhangi ekstra bir şey demiş mi? Dememiş. O zaman cevap 6, 5, 4'ten 30, 4, 120. Kümesinin elemanları kullanarak 300'den büyük. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı? Ben daha işi biraz daha zorlaştırır diye bekliyorum da yapmıyor. 300'den büyük dediği için 1, 2'yi alamam. O zaman buraya 3 tane sayı yazabilirim. Bunlar hangileri? 3, 4, 5 değil mi? Tamam. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. O zaman ne yapabilirim? Şimdi 5'ini de yazabilirim. 5'ini de yazabilirim. Tamam, bu kadar. 25, 75. Vatana millete hayırlı olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.